Merhaba arkadaşlar, Kimdi Bu kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihin en ilginç ve tartışmalı liderlerinden birini masaya yatırıyoruz. Enver Hoca. 40 yıl boyunca Arnavutluk'u demir yumrukla yönetti, ülkeyi dünyadan tamamen izole etti ve kendi ideolojisi Hocaizm'i yarattı. Kimine göre bir bağımsızlık kahramanı, kimine göre paranoyak bir diktatör. Peki, Enver Hoca nasıl bir adamdı? Arnavutluk'u nasıl bu kadar değiştirdi? Bu videoda onun hayatını, politikalarını ve bıraktığı mirası derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Enver Hoca 1908'de Arnavutluğun Gjirokastër şehrinde dünyaya geldi. O dönemde Arnavutluk, Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerini yaşıyordu ve 1912'de bağımsızlığını kazandığında ülke siyasi karmaşa içindeydi. Hoca, Müslüman bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. 1930'larda Fransa'ya giderek hukuk ve felsefe eğitimi almaya başladı. Ama maddi zorluklar yüzünden eğitimini tamamlayamadı. Bu dönemde Avrupa'daki entelektüel ortamda komünizmle tanıştı. Marksizm ve Leninizm onun dünya görüşünü şekillendirdi. Arnavutluğa döndüğünde öğretmen olarak çalıştı ama asıl tutkusu politikaydı. 1930'ların sonunda komünist gruplarla bağlantı kurdu ve İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde bu onun için bir dönüm noktası oldu. Savaş sırasında Nazi Almanyası ve İtalya Arnavutluğu işgal etti. Enver Hoca, komünist partizanların liderlerinden biri olarak direnişe katıldı. Partizanlar dağlarda gerilla savaşı verirken Hoca hem savaşçı hem de ideolog olarak öne çıktı. 1944'te savaşın sonlarına doğru komünist güçler Arnavutluğu kurtardı ve Hoca, Arnavutluk Komünist Partisi'nin lideri olarak ülkenin başına geçti. Ama bu zafer sadece başlangıçtı. 1944'te iktidara gelen Enver Hoca, Arnavutluğu baştan inşa etmek için kolları sıvadı. Ülke, savaş yüzünden harabeye dönmüştü. Hoca, Sovyetler Birliği'ni örnek alarak sosyalist bir düzen kurmaya karar verdi. İlk iş olarak toprak reformu yaptı. Büyük toprak sahiplerinin arazileri alındı ve köylülere dağıtıldı. Tarım kolektifleştirildi, fabrikalar devletleştirildi ve eğitim sistemi tamamen yenilendi. Kadın hakları gibi konularda da adımlar atıldı. Mesela kadınların eğitim alması ve çalışması teşvik edildi. Bu dönemde Arnavutluk'ta okuma yazma oranı ciddi şekilde yükseldi ve sağlık hizmetleri yaygınlaştı.
Ama bu değişimlerin bir karanlık yüzü vardı. Hoca, muhaliflere karşı acımasızdı. Eski rejimin taraftarları, dini liderler, hatta kendi partisindeki sapkın gördüğü isimler bile hedef oldu. Her diktatörün yaptığı gibi o da binlerce kişiyi halk düşmanı ilan edilerek hapse attı, sürgüne gönderdi ya da idam etti. Hoca, Arnavutluk'u sosyalist bir cennete çevireceğim diyordu. Ama bu cennet çoğu insan için korku ve baskı demekti. Gizli polis teşkilatı Sigurimi halkı sürekli izliyordu. Komşuların birbirini ihbar ettiği bir paranoya ortamı doğdu. Hoca, her türlü eleştiriyi dış güçlerin oyunu olarak görüyordu. Enver Hoca'nın liderliği 1960'lardan itibaren daha da ilginç bir yola girdi. Başlangıçta Sovyetler Birliği'nin sadık bir müttefiki olan Arnavutluk, 1961'de Moskova ile bağlarını kopardı. Neden mi? Hoca, Sovyet lideri Nikita Kruşçev'in Stalin'i eleştirmesini ihanet olarak gördü. Stalinizm benim yolum dedi ve kendi ideolojisini geliştirdi. Hocaizm. Bu, Marksizm-Leninizmin ultra katı bir versiyonuydu. Hoca, Arnavutluk kendi kendine yetecek diyerek ülkeyi dış dünyadan izole etmeye başladı. 1960'larda Hoca, Çin'le ittifak kurdu. Mao Zedong'un devrimci fikirlerinden etkilenmişti. Ama 1970'lerde Mao'nun ölümü ve Çin'in batıya açılması hocayı hayal kırıklığına uğrattı. Herkes sosyalizme ihanet ediyor diyerek Çin'le de bağlarını kopardı. Artık Arnavutluk dünyada neredeyse tamamen yalnızdı. Hoca bu izolasyonu bağımsızlık olarak görüyordu ama halk için bu yoksulluk ve kıtlık demekti. Ülke dış ticarete kapanınca ekonomi çöktü. Gıda ve temel ihtiyaç maddeleri karneye bağlandı. Hocanın paranoyası Arnavutluğu bir bankır ülkesine çevirdi. 1960'lardan itibaren olası bir dış saldırıya karşı 700 binin üzerinde beton bankır inşa edildi. Dağlarda, tarlalarda, hatta köylerde bile bu mantar gibi türeyen yapılar hocanın korkularının somut haliydi. Aynı zamanda din tamamen yasaklandı. Camiler ve kiliseler yıkıldı ya da depoya çevrildi. 1967'de Arnavutluk dünyanın ilk ateist devleti ilan edildi. Hoca, din halkı uyutan bir afyondur diyordu ama bu politika geleneksel Arnavut toplumunu derinden yaraladı. 1980'lere gelindiğinde Enver Hoca'nın sağlığı bozulmuştu. 1985'te 77 yaşında hayatını kaybetti. Ölümünde Arnavutluk dünyadan kopmuş, yoksul ve baskı altında bir ülkeydi. Hocanın yerine geçenler onun politikalarını bir süre devam ettirdi. Ama 1990'larda Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle komünist rejim çöktü. 1991'de Tiran'da hocanın dev heykeli halk tarafından devrildi. Bu, onun rejiminin sembolik sonuydu.
Bankırlar terk edildi, sınırlar açıldı ve Arnavutluk kapitalist dünyaya entegre olmaya başladı. Bugün Enver Hoca'nın mirası Arnavutluk'ta hala tartışılıyor. Kimileri onu Arnavutluk'u modernize eden, bağımsızlığını koruyan bir lider olarak görüyor. Eğitim ve sağlık alanındaki reformlar onun döneminde atılan adımlardı. Ama diğerleri onun baskıcı rejimini ve halkı yoksulluğa mahkum eden izolasyon politikasını eleştiriyor. Hocanın bankırları bugün turistik birer simge haline geldi ama aynı zamanda o dönemin korku ve paranoyasını hatırlatıyor. Evet, Enver Hoca ve Arnavutluk'un inanılmaz hikayesi burada sona eriyor. Bu video, tarihin hem ilham verici hem de karanlık bir sayfasını anlamak için bir yolculuktu. Daha fazla böyle içerikler için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi tarihi figürü konuşalım? Önerilerinizi yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.